Ne diyorsunuz bu son zam oranlarına?
Ne zamı ya? Onlar ancak kendi cebini dolduruyor. Seni beni düşünen kim?
Siz de mi böyle diyorsunuz?
Evet, zamda ne? Zam verdiği zam zaten diğer bir mallara verdiği zam emekli maaşına verdiği zamdan fazla. Benim arabam var. Arabanın sigortası iki katına çıktı. Vergisi iki katına çıktı. Bana verdiği sigorta zam oradan kayboldu. Daha bir parçadan kayboldu. Yani nerede?
Ya ne olur bu zamda bir şey yok ki. Verdiğini aynı günü geri aldı. Mazota koydu, benzine koydu.
Ne olacak peki?
Vallahi inşallah iyi olur diyoruz. Başka bir şey
Bunun sonu iyi olmaz. Bunun sonu Orta Doğu'ndan bu yana doğru geliyor harp. Zaten kendinin gemisiyle Türkiye'den demir götürüyor, yıkıyor oraya. Adına şöyle böyle. Halbuki bütün anlaşmalı yapıyor. Her şey anlaşmalı. Her şey onun.
Sen ne düşünüyorsun dayıcığım? Siz de
Yo Malatya'da
Vallahi inşallah iyi olur. Başka bir inşallah yani.
hayır Malatya'da diyorlar ki depreme şey yaptık. Yardım yaptık. Ne yardım yapmış? Ben depremzadeyim. Daha yıkılan binaların içerisinde cesetler var, cesetler. Tokyo'dan ev yapmışlar ki dağıttılar. Hani kime dağıttı? Göstersin bana. Kendi gelsin beraber gidelim.
Yardım yaptığı yerlerde vardır muhakkak yani.
Hayır yok, bir tane yok abi ya. Ağaçta bakın. Aa, çadırlar çürüyor. Ağaçta bak. Ha? Çadırlar boş, elbiseler çürüyor. Verdikleri yiyecekler çürüyor. Komple. Ne millete dağıttım diye. Nereye dağıtmış ya?
Hatay da herhalde öyleymiş değil mi şimdi?
Hatay'da öyle, Malatya'da öyle, her taraf aynı. Ha işte buyur. Vatandaşın verdiği elbiseler komple depolarda çürüyor. Yiyecekler depolarda çürüyor.
Niye öyle, vatandaşa mı ulaşmıyor? Neden öyle oldu?
Hayır vermiyorlar ki. Ancak kendi vatandaşlarını verirse veriyor. Adamın altında 4 tane arabası var. Onlara veriyorlar. Ya git.
Niye belediyeler mi dağıtmıyor yani?
Artık emir kimde çıkıyorsa o da onu o da atmıyor.
Oraya gönderilen şeyin emri de onların dağılması lazım da muhakkak orada bir kopukluk var.
Ya kopukluk ne? Emir verirse ya bugün ya kardeşim Türkiye'de bugün bak Türkiye'de bugün paşalar içeride, gazeteciler içeride, ufak bir yürüyüş yapsalar içeride.
Ya emirinin alakası yok ki onun. O
Daha Türkiye'de şey mi kalmış, yasa mı kalmış, hukuk mu kalmış, adalet mi kalmış? Adam yasayı tanımıyor ya. Yasayı tanımayan kişi Türkiye'yi yönetebilir mi ya?
yönetiyor işte.
Nasıl yönetiyor işte?
Bak.
Konuştukça gidersin şeye, Silivri'ye gidersin.
Bak ne güzel oturuyor şurada huzurlu, rahat.
Konuşamazsın, konuşsana.
<laughs>
Benim konuştuğumu sen de konuşsana, gidersin Silivri'ye.
Ya bir yere gitmeyiz. Bak burada duruyoruz.
Neyi?
Ne kadar güzel. Hava da güzel.
Ya eskiden askeriye vardı.
Ay, amcacığım ne güzel. Hani derler ya aksakallı dede.
Evet.
Yo eskiden hayır eskiden üniversiteler yürüyüş yaptığı zaman devlet ne yapıyordu?
O huzurla konuşuyor. O güzellikle konuşuyor.
Hepsini onaylıydı. Şimdi yürüyüş yapsanları Silivri'ye gönderiyorlar. Yani öyle.
Silivri ama Silivri iyi bir yer. Yazlığa bizi de gönderse ben de giderim Silivri'ye şimdi. <laughs>
O zaman Tayyip
Aman aman amca.
Şey olarak değil kızım, tatil yapmak
Erdoğan'ın aleyhinden yo.
Ha, tatile.
için Silivri.
Cumhurbaşkanı'nın aleyhinden bir kelime konuş bak gör şimdi polis nasıl geliyor hemen. Kelepçeyi nasıl vurup götürüyor.
Valla bir sordum bin ah işittim. Öyle diyelim mi?
De vücudumuzda kan kalmadı. Kanımızı çekti, emdi hep. Bugün bir çay 25 lira ya. Bir çay 25 lira.
Evet.
Aha burada 25 lira.
Evet, evet doğru.
Bir tabak yemek 150 lira. Daha neyi kalmış ki? Ne kadar zam veriymiş bu adam ya?
E bir şey söyleyeceğim. Memnun mesela bazı emekliler çok memnundu.
Hangi emekli memnun?
Vallahi billahi.
Emekli memnun değil. Ancak ki onlara yaltakçılık yapanlar memnun.
Yüksek maaş alanlar tabii daha rahat.
Ya.
Yo mesela bir abimiz vardı orada 7500 lira alıyormuş. Ben memnunum diyor.
O onun yaltakçısıdır muhakkak.
Ben yurt dışındayım.
E tamam ne güzel işte daha güzel.
Ha, ama bu benim için fark etmiyor da buradaki insanlar evet pahalı.
Ha.
Buradaki insanlara tabii.
Pahalı değil mi? Hı hı.
Yani bazen ben de zorlanıyorum.
Hı hı.
Bazı şeyler çok çok pahalı. Mesela et, peynir gibi şeyler. Ama bunları yemeyince insanlar
Yurt dışında nerede yaşıyorsunuz?
Almanya
Almanya'da. Enflasyon nasıl orada?
bizim bütçemize göre çok iyi.
Hı hı.
Bütçemize göre yani hayır değil değil mi?
Yani böyle yüzdeler açıklanıyor mu orada da?
Efendim?
Yüzdeler değil değil mi Almanya'da?
Enflasyon oranları.
Enflasyon oranı şu anda 5 civarında. Daha önce geçen sene 6-7 arasındaydı. Bildiğim kadarıyla şu anda 5, 4,5 o civarlarda. Almanya için söylüyorum.
Peki halk nasıl bir tepki veriyor? Yani fiyatlara çok yansıyor mu? Hani
Hayır, değil mi? Yansımıyor. Yansımıyor yani öyle. Hayır.
zaten %5'lik ne kadar yansıyabilir, değil mi?
Evet, evet.
Mesela siz ne zaman gittiniz Almanya'ya?
Ben o <laughs> Of, daha da fazla, 30'dan da fazla.
20 sene var mıdır? Daha mı fazla? 30. Hayır neden sonra? Mesela şeyi merak ediyorum. Şimdi 20 sene önce buradaki bir evin ya da bir ekmeğin fiyatı şu anda bambaşka. Orada aynı mı hala?
Evet.
Onu soracağım.
Biraz yükseldi.
Yani 20 sene önce 3 lira olan şu anda ne kadar mesela?
Biraz.
Mesela
Mesela ha?
İşte 3 marktı diyelim o zaman, değil mi? O zaman mark vardı. Şimdi kaç euro?
örneğin 1,5 kilo kaliteli ekmeğin fiyatı 4,85, 4 euro 85 sent. 1,5 kilo.
1,5 kilo
Evet,
Evet.
ekmeğin fiyatı 4.
evet, evet. En kaliteli ekmek. En kaliteli. Kalitesiz demeyelim, esmer ekmek örneğin kiloluk 1,80'e alabiliyorsun 1 kilogram.
Tamam, o zaman hemen şu soru geliyor. İkinci sorumuzda asgari ücret ne kadar orada?
Asgari ücret tam olarak bilmemekle birlikte 2000 euroya yakın.
Yani 13 euro saat ücreti. Asgari şöyle söyleyelim, oradan ölçülebilir. 13 euro saat ücreti. 8 saat çalışırsa karşılığını bilmek lazım, o kadar.
Zaten orada yani asgari ücret alan insan sayısı da az herhalde, değil mi? O çok
Çok az, çok az. Tabii tabii. Yani işsiz kalmış, işsizlik yardımı veya işsizlik parası yetmiyor. O zaman işe girdiği zaman asgari ücretle başlıyor.
Yani tam anlamıyla orada vasıfsız eleman dediğimiz formda çalışanlar asgari ücrete tabiler herhalde. O da çok az herhalde, değil mi?
Çok az, %5 benim tahminim, %6 o civarlarda. Vasıflı işçiler tabii söylediğimin çok üzerinde 20-22 euro vasıflı işçi saat ücreti.
Saat ücreti.
Evet.
Ama burada da mesela üniversite mezunu, vasıflı birçok gencimiz de, değil mi, insanımız da asgari ücretle çalışıyor. Düzelir mi sizce? Oradan nasıl görüyorsunuz?
Hayır. Hayır.
Efendim?
Düzelir mi sizce diyor.
Düzelir mi durumlar?
Burası mı?
Bence hayır.
Şimdi görüşümüzü söylersek çok sıkı tedbirler olması lazım. Sıkı tedbirler alınması lazım. Uzun bir dönem lazım. 3-4 yıl.
3-4 yıl.
Benim şahsi kanaatim hep sıkı tedbirler alınma kaydıyla 3-4 yıl diyorum. O da ne kadar düzelir ona cevap veremem.
Valla 3-4 yıl dediniz, ben mutlu oldum. 3-4 yıla düzelecekse bekleriz. Yani. Sizce düzelir mi 3-4 yılda?
Tam
Bence düzelmez.
<laughs>
tam düzelir demiyorum ama tabii yani
Bence
Bir
bu
keşke öyle bir şey.
başlar, en azından bir başlar sanki, değil mi?
evet öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Keşke öyle şey olsa, <laughs> düzelse.
Keşke, evet.